Ee, ben böyle bir oyun oynayacağım. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Benim bir tane ablamın kanalı var. Onda abone olmayı unutmayın. Tane Balım Emmioğlu. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada sizin de böyle bir oyununuz varsa yorumlara yazın. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu arada benim e, kardeşimin de kanalı var. Zübeyir Hür Zübeyir Emmioğlu. Ona da kanal yükleyeceğiz yani. Şimdi paraları alarak yola çıkıyorum. O çok büyük para geldi. Ayaz daha çarpıyordum arkadaşlar. Şöyle hop. Arkadaşlar burada arabalar geliyor. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Oy. Şimdi gelelim. Arkadaşlar bir de buradan gitmek istemiyorsan öbür taraftan gidebilirsin. Ama ben yani buralarda pek iyi değilim. Ama olsun yine de yani gireyim dedim. Arkadaşlar da bir görsün artık. <gasps> Düştüm ya. <laughs> Arkadaşlar ben e, burada düştüğüm için buraya hiç girmiyorum. Oo, bayağı bir para oldu. Şimdi tekrardan başlayacağız. Hep en baştan başlatıyor arkadaşlar bu arada. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada para toplamazsak hiçbir şey olmuyor yani. Ama ben genellikle para topluyorum. Şöyle geçelim. Sadece bazenleri parayı toplayamıyorum. Şey olunca. Olacak. Ee, böyle bir şey olunca ben toplayamıyorum. <laughs> Nasıl diyeceğimi bilemedim. Böyle birisiyle konuşunca paraları toplayamıyorum. Ay araba çarpıyordu az daha bana. Ay, şöyle kenara. Arkadaşlar bu sefer girmeyeceğim. Ay! Öldüm. Oradaki parayı toplayacaktım. Toplayamadım. Bom diye vurdum. Arkadaşlar bu arada ablamla Zübeyir şu anda yukarıya çıktılar. Kendileri ee, şey yapıyorlar. Ablamın tanem balım dediğim gibi onun kanalına bir video çekiyorlar. Roblox diye. Ben de biliyorum oyunu. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir şey gösteriyor. Şimdi şuna bir bakalım. Buraya da yaptık.
Şuraya da yapıyoruz. Şuraya tekrar bir daha yapabilir miyiz? Şuraya yapabiliyoruz. Şimdi oyunumuza geçelim. Şurada bir baloncuk var. Ay reklam oldu arkadaşlar. Reklama girdik. Arkadaşlar bir ara sustum, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bu arada bizi buraya oynayın diyor ama oynatmayacağım ben. Şimdi şu çarpının şey yapmasını bekliyorum. Şu anda bu minik kediciyi arıyorlar. Ay şeye girdim ya. Hop. Arkadaşlar sesini açmayı unutmuşum. Şimdi açtım. Tabi biraz kısacağım. Hı, açtım. Şöyle hop hop. Arkadaşlar bu sefer inşallah ölmem. Ay ay. Şu anda arkadaşlar geçiyoruz. Şöyle hop. Şöyle. Buralarda çok dikkatli olmam gerekiyor. Oraya geçmeyeceğim tabii ki de. Şöyle devam edeceğim. Arkadaşlar devam edince biraz şey oluyor, zorlaşıyor oyun. Eğer oraya orada da zorlaşıyor aslında. Şimdi şuradan arkadaşlar binanın tavan, tavanına çıktık. Şu anda hayır, hayır. Bak işte burada hemen ölebilirim. Böyle yerlerde direkten ölüyorum ben. Tam karıştırdım. Buzdolabında nedir üstünden çıkıyoruz. Ay şöyle. Ay ay. Ağzıma şöyle. Ay nereye gidiyorum ben? Aşağı düştüm. Ay arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey olabilir? Arkadaşlar bu arada ben burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri, sizleri çok seviyoruz. Bay bay.